Gördes orman yangının sıçradığı köyler küle dönüyor. Bugün 16 Ağustos 2024 Cuma, akhisarhaber.net haberler. Manisa'nın Gördes ilçesinde Boyalı ve Kayacık mahallelerinde başlayan orman yangınları 3. gününe girerken rüzgarın etkisiyle hızla yayıldı. Tedbir amacıyla Karayakup ve Yeniköy mahalleleri boşaltıldı. Karayakup'ta birçok ev yangından zarar gördü. Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ve İzmir Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri yangını kontrol altına almak için havadan ve karadan yoğun bir mücadele veriyor. Bölgedeki söndürme çalışmalarına 13 itfaiye aracı, 9 tanker ve 88 personel katılıyor. Yangının kontrol altına alınması için çalışmalar aralıksız sürdürülüyor.